Mobbing nedir, ne değildir? İş yerlerinde bir veya birden fazla kişi tarafından diğer kişi ya da kişilere yönelik gerçekleştirilen, belirli bir süre sistematik biçimde devam eden, yıldırma, pasifize etme veya işten uzaklaştırmayı amaçlayan, mağdur ya da mağdurların kişilik değerlerine, mesleki durumlarına, sosyal ilişkilerine veya sağlıklarına zarar veren, kötü niyetli, kasıtlı, olumsuz tutum ve davranışlar bütünüdür.
Herkes mobbing yapmaz. Ancak ne yazık ki herkes mobbinge maruz kalabilir.
Yukarıdan aşağı, eşitler arası ve alttan yukarı olmak üzere üç şekilde yapılan mobbing, dil, din, etnik köken, cinsiyet ayrımcılığı, sendika, ötekileştirme, ayrımcılık, yok sayma, aşırı iş verme, hiç iş vermeme, kariyer gelişimini engelleme, dedikodu, iftira gibi davranışlarla kişiyi iş yeri bölümünden ya da işten uzaklaştırma amacıyla yapılmaktadır. Mobbing olmayan durumlar. Tek seferlik davranışlar mobbing değildir. İnsan onurunu zedelemeden amir konumundaki çalışanın yasal emir ve talimatlarıyla hesap sorması mobbing değildir. Mevcut imkan doğrultusunda ayrımcılık içermeyen çalışma düzeni mobbing değildir. Adil görevlendirmeler mobbing değildir. İş ortamı dışında ve işle ilintili olmayan davranışlar mobbing değildir. Ancak mobbing olmayan davranışlarla verilen görevi yapmayıp mobbing arkasına sığınmak, mobbingi kötüye kullanmaktır ve suçtur.
Yalnız değilsiniz
Toplumsal bilinçlenme için.
Toplumsal uzlaşı için.
ve çalışma hayatına katkı için çalışıyoruz.